Ben hala söylüyorum, kart standardı aynı değil takımlar arasında. Yani son maçını on kişiye karşı kendi sahasında kaybetmiş bir teknik direktörün bence biraz daha temkinli olması gerekir. Fenerbahçe'nin Fred yokluğundaki senaryoyu daha güvenilir hale getirmesi lazım. Ki bunu Sayın Ali Koç bana söyledi. Yani geçen sezon bunu gördük. Fred'siz olmadığını gördük. Fenerbahçe bence tarihin en iyi kadrolarından birisini kurdu. Sayın Ali Koç, size şampiyonluk sözü veremem ama şampiyonluk sözü vermem gerekmeyecek bir kadro kuracağım lafını e, söyledi değil mi? Söz vermem gerekmeyecek bir kadro demek çok ucu açık bir nokta. Aman bunları mümkün olduğu kadar evde oynatalım. Beşiktaş ne olacak abi, işte Trabzonspor ne olacak, onları boş ver dediler. Tribün desteğiyle Bilbao'ya, tribün desteğiyle United'a karşı oynamak daha iyi.
Fenerbahçe Özel'in yeni bölümünden herkese merhaba. Yusuf Kenan Çalık'la birlikte Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz. Abi konuşacağımız çok şey var. Alanya maçına değineceğiz. Transferleri konuşacağız. Avrupa fikstürü var. Bugün milli takım arasında enine boyuna Fenerbahçe var.
Hadi bakalım.
Alanyaspor karşılaşmasıyla başlayalım. Ufak bir değerlendirme alalım abi. Fenerbahçe milli takım arasına galibiyetle gitti. Nasıl bir futbol izledin? Onunla başlayayım. Bir de şunu da ekleyeyim. Milli takım arasından sonra nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsun?
Yani giderek daha iyi oynayan bir Fenerbahçe var. Fred'in dönmesi takıma daha pozitif etki ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Ben oyunun gelişim gösterdiğini düşünen taraftayım. Daha iyi oynuyor Fenerbahçe. Daha iyi savunuyor. Çok ciddi savunma problemleri vardı. Onları düzeltmiş gibi görünüyor. Ee, istediği tempoyu doksan dakikaya yayarak oynamaya çalışıyor. Mesela ben son karşılaşmanın kırk ile altmış beş arasını çok beğenmedim ama yani şunu da teslim etmek lazım. İlk yarıyı çok iyi oynadı Fenerbahçe. İkinci yarıyı da çok iyi bitirdi. Ee, fena değil, ben oyun konusunda tatminim. Ona pek bir şey söylemeyeceğim. Gelişim gösteriyor ve yavaş yavaş da ideal on birini, doğru tercihlerini bulmuş gibi görünüyor Jose Mourinho. Daha iyi olacak. Ben zaten milli takım arası sonrasında Eylül ortası sonuna doğru Fenerbahçe'nin gerçek oyununu, gerçek temposunu görmeye başlayacağımızı düşünüyorum demiştim. Hala aynı fikirdeyim. Milli takım dönüşü sonrası, milli ara dönüşü sonrası Fenerbahçe'nin daha iyi bir görüntü çizeceğini düşünüyorum. Tabii burada en büyük etken sakatlık meselesi. Sakatlık olmasın. Eğer sakatlık olursa orada başka faktörler devreye giriyor.
Mourinho'nun Alanya maçından sonra bir açıklaması vardı. Galatasaray'a göndermede bulundu. Şunu söyledi. Ligde herkes kart görüyor, Galatasaray görmüyor dedi. Okan Buruk cevap verdi. Ee, Mourinho'nun ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Çok gerekmedikçe ona cevap vermeyeceğim. Çok özlemişse Süper Lig'de görüşürüz dedi. Bu münakaşayla alakalı neler söylersin?
Haksız mı?
Haklı. Ben haklı demeyeyim abi. Sadece Galatasaray'ın evet sayısal olarak haklı.
Yani sayısal olarak haksız mı? Bence eksik. Trabzonspor da görmüyor. <laughs> Trabzonspor'un sıfır sarı kartı var. Galatasaray yine bir tane görmüş. Ee, ya bu polemik olacak. Yani geçen sezonda galiba yirmi sarı kart farkı vardı Fenerbahçe ile Galatasaray arasında. Beşiktaş yine Fenerbahçe ile daha fazla kart gören, Trabzon'la Galatasaray'da daha az kart gören takımlardı. Bu polemik devam edecek. Ben hala söylüyorum, kart standardı aynı değil takımlar arasında. İsteyen istediği gibi değerlendirebilir. Jose Mourinho'nun açıklaması, e, Okan Buruk cevap vermek istememiş olabilir. Cevap vermek istediğinde de istediğini söyleyebilir. Demokratik hakkıdır. E, altıncı haftada görüşürüz meselesi iddialı bir açıklama. Bakalım.
Çok Mourinho'ya söylenecek bir açıklama değil sanki.
Büyük görüşürüz yani, bilmiyorum ki. Olabilir, futbolda her sonuç var. Yani son maçını on kişiye karşı kendi sahasında kaybetmiş bir teknik direktörün bence biraz daha temkinli olması gerekir.
Mesajı aldım abi ben. Şununla devam edelim. Artık transfer döneminin sonuna geldik. Büyük bir e, kargaşa vardı, kaos vardı, gelenler oldu, gidenler oldu. Büyük transferler, rekorlar kırıldı. Ama artık Fenerbahçe'nin kadrosu belli. Mourinho'nun elindeki oyuncu havuzu belli. Sence Mourinho'ya yeterli bir kadro verildi mi? Fenerbahçe'de nereler eksik kaldı?
Yeterli kadro meselesi. Bu arada hani bu transfer konusu daha bitmeden çektiğimiz bir video. Çünkü benden kaynaklanıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Tatile gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. O nedenle çektiğimiz anda daha henüz orta saha, sol bek transferleri vesaire eğer olursa kusura bakmayın, gerçekleşmemiş şekliyle yorumluyorum. Gerçekleşirse öncelikle yorumlayayım. Eğer farz edelim ki bir sol bek alternatifi üretildi Fenerbahçe'de, bir Medina transferi nihayete erdi. Bir aydır fiyat yükseltme şeyi, kurbanda bu kadar pazarlık edilmiyor. E, fiyat, fiyat yükseltme şeyi var e, Boca Juniors'ın. Farz edelim ki bu iki transfer gerçekleşti. O zaman alternatifli, bence kaliteli ve e, çok fazla sıkıntı yaşamayacağı bir kadro oluşturulmuş olur. Ha, diyelim ki kötü senaryoda Fenerbahçe bu transferleri gerçekleştiremedi ya da Avrupa listesine, listesine yetiştiremedi. Sonuçta transfer bizde e, dördünde bitmiyor. E, on üçüne kadar zamanı var. Orada da Avrupa'ya yazmadan transfer edebilirsin. Öyle bir durumda Fenerbahçe'nin, Fenerbahçelilerin ciddi ciddi her maça önce bir abdest alıp sonrasında da bildiği bütün duaları okuyarak Fred'in sakatlanmaması için dua etmesi gerekiyor. Yani şunu idrak edemiyor Fenerbahçeler. Bazen kızıyorlar bana. Ben çünkü ısrarcıyım ve hani bunu Osimhen transferinden sonra hatırlattım ama daha öncelerinde de çokça söylemiştim. Gerek Sky Spor'da gerek Ekol'de videolarda zaten var. Kayıtlı bunlar.
Fenerbahçe'nin Fred yokluğundaki senaryoyu daha güvenilir hale getirmesi lazım. Fenerbahçe Fred yokluğundaki senaryoyu güvenilir hale getirebilirse o zaman Fenerbahçe'nin oyununda bu kadar iniş çıkış olmaz. Şimdi geçen sezon bu kadar ağzı yanmışken ki bunu Sayın Ali Koç bana söyledi. Yani geçen sezon bunu gördük. Fred'siz olmadığını gördük. Yani Szymański ile, İrfan Can'la, İsmail'i orada oynatarak, Krunić'i orada oynatarak bu işin çözülemeyeceğini gördü Fenerbahçe. E bu sezon bazı denemeler oldu. Szymański oraya çekildi. İyi ya da kötü oynadı diyebiliriz ama Fred'li oyunun yanına yaklaşamayan bir performans bence. O nedenle Fred'in muadilini bulmak kolay değil, bir kez altını çiziyorum ama oyunun bu kadar düşüş sağlayamayacağı bir yedek oyuncu bulmak bence o kadar da zor olmasa gerek. O yüzden bu iki transferin yapılması gerekiyor. Sol bekle ilgili Mert Müldür de orayı oynuyor. Levent de oynayabilir. Hani çok zorda kaldın. Sofyan Amrabat da zaten daha önce oynadı. Ancak yani bence üçü de kendi mevkilerindeki veriminden çok düşük bir verim verecekler. Artı ne gerek var oradan alıp adamı oraya oynatmak? Yani Amrabat'ı alıp altı numaradaki veriminden ya işte sen gel sol bekte oynatmak çok mantıklı değil. İsmail'i koyayım oraya. O zaman niye yaptın transferi derler. Ee, o nedenle bir sol bek alternatifi bence de geleceğe yönelik olacaksa da Jadon Oosterwolde'nin transferi gibi örnek veriyorum. Öyle bir alternatif transfer yapılabilir. Yapılırsa mükemmele yakın kadro kurulmuş derim. Yani haftaya döndüğümde çektiğimiz <laughs> Fenerbahçe gündeminde bu transferler gerçekleşmiş olursa gerçekten hem teknik direktör tercihiyle hem transfer stratejisiyle Fenerbahçe'nin sezona girme demiyorum, artık sezona girdik ama en azından transfer sezonunu mükemmel mükemmele yakın kapattığını söyleyebilirim.
Geçen videoda senin bir eleştirin vardı Acun Ilıcalı'ya. Videonun altındaki yorumları teker teker okudum. Birçok insan yoktu.
Çok küfür var mıydı?
Güzel şeyler söylemişler.
İyi, tamam. İyi, güzel.
SkySpor izleyicileri seni seviyor, onu belirteyim.
Hepsi seviyor musun?
<laughs> Yani Fenerbahçe
<laughs> Fenerbahçeliler seviyor. Ya Beşiktaşlar da seviyor. Galatasaraylılarla henüz anlaşamadık ama anlaşırız.
sıkıntı yok abi. Ya sen kendince doğruları söylüyorsun zaten. Kimseye zarar vermeden, dokunmadan aslında.
Teşekkür ederim kardeşim.
Yani ben seni tabii ki takdir edecek biri değilim de yani şey olarak, kardeşin olarak, dışarıdan bir izleyici olarak.
Estağfurullah, estağfurullah. Olur mu ya? Teşekkür ederim.
Abi Fenerbahçeli taraftarların da serzenişi var Acun Ilıcalı'ya. Söylenilen sözler, verilen vaatler tutulmadı deniliyor. Bugün itibarıyla baktığımızda sen de aynı noktada mısın?
Yani verilen vaatler meselesinde konuşulan şeylerin gerçekleştiği noktaya geldiğimizde farklılık gösterdiğini söyleyebiliriz. Şimdi doğruya doğru. Amrabat'ta, En-Nesyri'de, Saint-Maximin'de, Çağlar Söyüncü'de, Oğuz Aydın da e, Türkiye'ye gelmez denilen yıldızlar değiller. Bunu kabul etmek lazım öncelikle. Çünkü iletişimde önemli olan, bunu artık hani Mesleğim gereği söylüyorum çünkü ben iletişim okudum. Yüksek lisansımı iletişim üzerine yaptım. Şimdi de yaklaşık on beş on altı yıldır, hatta on yedi yıldır medyada çalışıyorum. İletişimde önemli olan verdiğim mesajı bir şekilde doğru anlaşılması ve sonrasında değerlendirme yaparken de onun doğru olduğu söylenmesi. Yani ben sana şunu söyleyebilirim. Ya Fenerbahçe bu sezon rekor puanla şampiyon olacak derim. Sen o mesajı alırsın veya Fenerbahçeliler alır. Fenerbahçe sezonu beşinci sırada bitirir. Ondan sonra derler ki ya bak arkadaş sen bunu söylemiştin ama Eylül ayında. O yüzden biraz e, tutarlı olmakta fayda var. Ben tutarsızlıktan, biraz o çelişkilerden e, rakipleri de çok eleştiren birisi olduğum için çuvaldızı da bu konuda Fenerbahçe açısından kendime hep batırıyorum. Bu çelişkileri ortadan kaldırmak lazım. Doğruya doğru. Bu dört transfer iyi transfer midir? Jose Mourinho'nun istediği isimler midir? Evet. Benim için önemli olan bu mudur? Budur. Bence Jose Mourinho'nun istediği isimleri getirmek önemlidir. Çünkü bahane bırakmıyorsun. Yani teknik direktör olası bir başarısızlıkta şunu söyleyemez. Ya ben şunu istemiştim de bunu almıştınız diyemez. O yüzden bütün sportif yükü Jose Mourinho'nun üstüne bırakıyorsun. Ancak kendi açından, yani yönetimin açıklamaları ve iletişim stratejisi açısından ister istemez bir çelişki doğduğu bir gerçeği var. Parasal sıkıntı yok meselesinden oysa ki vardı ki ben basın toplantılarında hem Ali Koç'a hem Aziz Yıldırım'a bu konuyu sordum. İkisi de hani e, bunu direkt sorduğum için çok rahatım. İkisi de kaçamak cevap verdi. Borçları nasıl yapılandıracaksınız? Borçlar, borç yükünden kurtulmak için hangi projeler var? Bankalar Birliği'nden nasıl çıkacaksınız diye iki adaya da sordum. İkisi de böyle biraz top çevirdi. Projelerimiz var diyerek. Ama o zaman da belliydi Fenerbahçe'nin borcu. O zaman da faiz yükünün yüksek olduğu belliydi. O zaman da Bankalar Birliği ödemesi vardı. O zaman da Bankalar Birliği sana gelen herhangi bir gelirin yüzde ellisini direkt olarak alıyordu. O nedenle bugün çıkan sorunlar değil. Bugün ya işte mali şartları ve transfer limitlerini de düşünmemiz gerekiyor cümlesi bile o günle kıyasladığın zaman çelişki doğuruyor. Hani bunu bazı gazeteciler kabul etmeyebilir. Çok da umurumda değil açıkçası. Ben kendi değerlendirmemi yaparken bu çelişkinin olmaması gerektiğini savunuyorum. Transfer dönemi vaat konusunda e, vaat, verilen vaatlerle ilgili Fenerbahçe taraftarının not aldığını düşünüyorum. Çünkü çok ciddi vaatler verildi. Gerek stadyumla ilgili, gerek mevcut sistemle ilgili, gerek işte transfer kadro. Şuna gelelim en sonunda. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç, size şampiyonluk sözü veremem ama şampiyonluk sözü vermem gerekmeyecek bir kadro kuracağım lafını e, söyledi, değil mi?
Kurdu mu?
İşte o zaman Fenerbahçeli'nin buna göre değerlendirmesi lazım. Bak kurmuş olabilir. Fenerbahçe Jose Mourinho yönetiminde bu kadroyla şampiyonluk sözü verilmesini gerektirmeyen bir kadroya sahip olabilir. Bunu değerlendirenler de vardır. Başkaları da şey diyebilir. Ya kardeşim biz bundan, bu cümleden Lewandowski'yi anladık, Sterling'i anladık, işte Sergio Ramos'u anladık, işte kim diyorsan dünya yıldızı. Yaşı ilerlemiş, ilerlememiş fark etmiyor. Boşta olan Rabiot'u anladık, şunu bunu anladık. Osimhen işte geliriz yine konuşuruz. Bunları anladık der, tamam mı Fenerbahçe taraftarı? Buna da saygı duymak zorundasın. Çünkü söz vermem gerekmeyecek bir kadro demek çok ucu açık bir nokta. Yani ne demek? O dönemde konuşulan isimler Lukaku'lar, Lewandowski'ler, Sterling'ler. O yüzden bu ucu açık noktadan ya aslında ben öyle kastetmedim demeye getirirsen o zaman biraz sıkıntı olur.
Bu kadro zaten şampiyon olursa e, bu kadroyu biz şampiyonluk için kurduk, sözümüzde durmuşuz olacak.
Bak kötü, kötü kadro meselesi değil. Fenerbahçe bence tarihin en iyi kadrolarından birisini kurdu. Hala eksikleri var, az önce konuştuk. Eksikler de tamamlanırsa bence en iyilerinden birisinden artık en iyi üç kadrodan birisine doğru gider. Kalite var, çeşitlilik var. Fenerbahçe kadrosunda deneyim var. Yani lider oyuncu var. Her şey var. Bu, bunu inkar edemeyiz. Ve rakiplerine göre aslında daha çok alternatifi var. Bek konusunda daha çok alternatif var Beşiktaş ya da Galatasaray'a göre. Stoper hattında yine söylüyorum hani Galatasaray ya da Beşiktaş transferi tamamlamadı. Onlar da transfer yapabilir ama şu anki yapılmış transferler itibariyle konuşuyorum. Yani salı günü itibariyle konuşuyorum. Şu anki alternatifleri Fenerbahçe'nin daha sağlıklı gibi görünüyor. Orta sahadaki alternatifleri daha çok, daha da çoğalması bekleniyor. O yüzden Fenerbahçe'nin kadrosu gayet şampiyon olabilir. Ancak dediğim gibi söylem çok önemli. Yani ee, o kadar ucu açık bir söylem ki bu. Yani gelmez denilen yıldızları getireceğiz söylemi de ucu açık bir söylem. Sonra o şeye döndü. E, Alex de gelmişti, Van Hooijdonk da gelmişti ve bunlar da dünya yıldızı değildi ama Fenerbahçe katkılar verdiler. Doğru ama bu başka bir şey. Gelmez denilen yıldızlar Roberto Carlos. Gelmez denilen yıldızlar Anelka. Hatta daha da geriye gideyim. Gelmez bu ülkede ne işi var dediğin yıldız Toni Schumacher'dir. Şimdi bu transferlerle Alex ve Pierre Van Hooijdonk'u sükse açısından, e, medyatik geri dönüş açısından, önem açısından çok kıyaslamak mümkün değil. Ancak onların verimi olağanüstü seviyede oldu. Pierre Van Hooijdonk kendi başına neredeyse şampiyon yaptı. Alex'in katkısı yadsınamaz. Fenerbahçe tarihinin en iyi yabancı oyuncusu. Bana göre en iyi oyuncusu, başkaları için başka oyuncudur ama en iyi yabancı oyuncusu olduğu konusunda hepimiz hemfikiriz sanırım. O nedenle verim mi tartışmıyorum. Ama transfer yaparken söylediğin şey En-Nesyri ile, Maximin'le, Veya Çağlar'la, Oğuz'la vesaire tutmuyor. Kötü oyunculu olduklarından dolayı değil, kötü verim vereceklerinden dolayı değil, performansları kötü olacak diye söylediğim bir şey değil. Sadece geliş şekliyle alakalı e, gelmez denilen yıldızlar gelecek meselesi az önce saydığım oyunculardır. Hatta Drogba diyebiliriz, Sneijder diyebiliriz, başka örnekler de verelim. Guti diyebiliriz. Les Ferdinand geldi abi bu ülkeye. Gayet de genç yaşta geldi. Bir sezon kaldı zaten, hemen gitti. En sonunda Osimhen geldi. Gelmez denilen yıldız olarak onu değerlendirebiliriz.
Daha deminki lafını bir yerini cımbızla çekip aldım. Şunu söyledim. Benim için doğru transfer Mourinho'nun istediği transferdir. Ee, İtalya günlerinde, Roma günlerinde şunu söylüyor. Çok parası olan bir takımda olmuş olsaydım Osimhen'i alırdım. Bugün itibariyle şampiyon kim olur bunu bilemeyiz. Ama Osimhen Galatasaray forması giyecek. Bu da bence şu an itibariyle psikolojik olarak bir kırılma oluşturdu. Hem Fenerbahçe taraftarını da bence biraz oluşturdu. Hem de Galatasaray'a kötü bir başlangıç yapan Galatasaray'a ekstra motivasyon oluşturdu.
Doğru.
Şunu sorayım abi. Osimhen transferi Süper Lig'e nasıl etki eder?
Büyük etki eder, onu söyleyelim. Önce Osimhen şu an faal olarak dünyanın en iyi santrforlarından bir tanesi. Parayla almak çok mümkün değil. Yani bonservisini, bonservisini Chelsea gitti.
Alamadılar da zaten.
Teklifleri yetersiz bulundu. El Ittihad galiba Suudi Arabistan'dan başka bir kulüp ama El Hilal mi?
El Hilal
E gittiler, onlar da anlaşamadı. E zamanında Bayern Münih düşündü. Almak istedi Harry Kane'den önce, olmadı. Paris Saint-Germain sık sık düşündü, olmadı. Yani Osimhen'i son iki üç sezondur e, neredeyse her başı derde giren santrfor arayan kulüp kapısını bir çaldı. E, buraya gelmesi inanılmaz bir fırsat ve bence Galatasaray'ın bunu değerlendirmesi de inanılmaz bir transfer başarısı. Hani şunu söyleyebilirsiniz, dört ay sonra gidebilir, işte on bir milyon euro verilir mi? Bunlar transferin diğer konuları ve tartışmaya açık konular. Evet, oyuncu Ocak ayında gidebilir. Evet, oyuncunun maaşı on bir milyon euro, galiba Galatasaray sekiz buçuk dokuz milyon euro civarında bir para ödeyecek. Pahalı mı? Pahalı. Elinde Icardi'ye on milyon euro veriyorsun. dört civarında Batshuayi'yi veriyorsun. Forvet attığı için çok ciddi bir paradan bahsediyoruz. Ama salt sportif, medyatik anlamda, hatta şunu da söyleyeyim ya, menajerlik oyunlarında transfer, bu transferin gerçekleşme imkanı yok. Yani bugün futbol menajeri açalım. E, simülasyonları yapalım, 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 yapalım. Osimhen'in e, bu sezon itibarıyla herhangi bir Türk takımına gelme ihtimali çok düşük. Ama işler bir şekilde böyle gelişti ve Galatasaray bu fırsatı değerlendirdi. Şimdi Fenerbahçe alabilir miydi Osimhen'i? Ya da Fenerbahçe'ye teklif edildi, Fenerbahçe reddetti deniliyor. Bu mantıklı mı? Fenerbahçe'ye şöyle yapalım, şöyle düşünelim, geriye dönelim. Tarihler on beş Ağustos civarı. Fenerbahçe şey diyor, biz forvet arayışını sonlandırdık. Elimizde Dzeko var, Cenk Tosun'u aldık. Forvet'i biz transferin son gününe bırakacağız. Fırsat çıkarsa öyle alacağız deseydi Fenerbahçe taraftarı kabul eder miydi?
kabul etmeyecekler.
Spor kamuoyundaki tüm yorumcular eleştirir miydi?
Evet.
Eleştirdi. O yüzden En-Nesyri'yi getirdi. Ciddi de bir bonservis verdi ve üç tane forvet oyuncusunu koydu.
Galatasaray elinde Batshuayi ve onun önünde de Mauro Icardi varken bekleme lüksü var mıydı?
Yoktu.
Hayır hayır. Yani şey, transfer bekleme lüksü var mıydı? Bir fırsat çıkarsa alabilir.
Vardı vardı evet evet.
Şimdi Batshuayi de iyi oyuncu.
Gerek var mıydı?
Gerek var mı yok mu meselesini saha içinde görürüz. Şu an mesela Icardi sakat. Bence gerek var bir ay boyunca. Ama bir ay geçtikten sonra, iyileştikten sonra saha içinde bakarız. Onu bilemiyorum. Zor iş. Hem Batshuayi hem Icardi hem Osimhen. Kolay bir e, iş değil teknik direktör için. Tatlı bir sorun olacak Okan Buruk adına. Ama
Sen biraz yumuşattın abi bence bu arada. Tatlı bir sorundan fazlası olabilir.
olabilir. Nasıl oynayacağına bağlı. Şimdi Batshuayi gittiğinde de biz dört dört iki oynayacağız bundan sonra diyordu Galatasaray taraftarı. Baktılar ki olmuyor. Yani dört dört iki olmuyormuş. Çünkü Torreira'yı çıkartamıyorsun oradan. Saray'ı aldın on sekiz buçuk milyon euroya. Mertens'i nereye koyacaksın? Mertens olmayınca sıkıntı oluyor. Baktılar ki o iş olmuyor. üç beş iki oynatacağız şimdi diyorlar. E, tamam hani oynatsın ama kanat bekleri şu an çok ona müsait değil gibi görünüyor. Neyse, her neyse Galatasaray ne yapıyorsa <laughs> yapabilir. Beni çok hani alakadar eden bir durum değil ama nihayetinde nasıl oynadığına ve nasıl verim almaya çalıştığına bakar ama Icardi'nin egosu da, Osimhen'in egosu da, bir nevi Batshuayi'nin egosu da bir yerde e, kriz ihtimali doğuran şeyler. Ama hani bugün futbol sever olarak herhangi bir takımın e, taraftarına gidip soralım. Bugün Paris Saint-Germain'e soralım. Kylian Mbappe ayrıldı. Gonçalo Ramos oynuyor, Kolo Muani oynuyor. Bu ikisini değil de Osimhen'i görmek ister miydiniz diye soralım. Görmek isterdik derler. Bugün Bayern Münih ve sanırım Manchester City ve Real Madrid haricinde merkez forvet oyuncusu açısından bütün takımlar isteyebilirdi.
Yani transferin özeti bu aslında.
Yani kimse ya yok bizde daha iyisi var diyebilir miydi? Çok diyemezdi. Harry Kane var Bayern Münih'te. Yani farklı profiller ama çok iyi bir forvet oyuncusu. Mbappe var Real Madrid'de. Bence dünyanın şu an en iyi oyuncusu faali olarak. Dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi de Haaland var Manchester City'de. Unuttuklarım vardır elbette. Yani şurada vardı, bu da vardı diyeceğiniz ama nihayetinde takımların yüzde doksan dokuzu Osimhen gelse taraftarlara gelsin oynasın biz de oynasın isteriz derdi. O yüzden kimse bu transferi de böyle çamur atmaya kalkmasın. İyi transfer. O yüzden hani şey yapmayalım. Ama hani dört ay sonra gidecek olma riski, işte Icardi'yi nasıl idare edeceksiniz, ikisini nasıl oynatacaksınız riskleri, o da Okan Buruk'un derdi abi ben. <laughs> Onu da düşünmeyeyim yani.
Abi son olarak şunu soracağım. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi fikstürü belli oldu. E, fikstürdeki takımları ben önce bir söyleyeyim sana. Saint-Gilloise var, Twente var, Manchester United, A Z Alkmaar, Slavia Prag, Atletik Bilbao, Lyon ve Midtjylland var. Nasıl buldun? Hem rakiplerini hem fikstürü, deplasman ve iç saha avantajlarına bakarak Fenerbahçe'den neler bekliyorsun?
Valla biz iki bin sekiz iki bin dokuzdan beri Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz. Ama UEFA bizi üzmüyor. Şampiyonlar Ligi'ni bize getiriyor genelde. Kurallar da böyle oluyor. Fenerbahçe Nerede zorluk varsa onu çekmeye <laughs> devam ediyor. Bu kura Şampiyonlar Ligi kurası. Denge açısından bakıyorum. Şimdi bence Galatasaray'ın kurası daha kötü başlamıştı. Ajax, Tottenham. Ya uf, yani Tottenham bence en zor takım bu arada. Bütün Avrupa Ligi'nde.
Evet, turnuvanın favorilerinden.
Turnuvanın bence bir numaralı takımı. Ama bir bakıyorsun arkaya gelen takımlara, adını bilmediğin antrenman sahası diye stat, e, statta oynayan Riga vesaire var. Elfsborg var. Yani onlar böyle çok takılacak takımlar değil Galatasaray kalitesi. Osimhen'i aldıktan sonra oralarda da takılmazsın artık. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın kuralları öyle değil. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın kuralları takım açısından herkesin birbirini yenebileceği, herkesin birbirine üstünlük sağlayabileceği kurallar. O yüzden biraz daha zor. Fikstür açısından hem Fenerbahçe hem Galatasaray avantajlı. Dönüşlerde hep evde oynuyorlar. Ee, bence Beşiktaş'ı biraz yemişler orada.
Allah'ın işi.
Burada biraz yemişler Beşiktaş'ı. Bence Beşiktaş'ı, çünkü şeyi biliyorsun, Avrupa maçlarının hangi tarihlerde oynanacağı belli.
Bu kadar denk gelir mi?
Bak fikstür belli değil. Gideceğim mi, gelecek misin, kime kar, bunlar belli değil. Ancak sezonun hangi haftalarında Avrupa maçı olacağı belli. Türkiye Futbol Federasyonu da fikstürü çekerken şunu yapmış. Ya şimdi Fenerbahçe, Galatasaray Avrupa'da giderler. Bizim başımız derde girmesin. Bunlar şimdi kavgaya girmesinler. Aman bunları mümkün olduğu kadar evde oynatalım. Beşiktaş ne olacak abi, işte Trabzonspor ne olacak, onları boş ver dediler. Ama şunu hesaba katamadılar bence. Beşiktaş'ın bu kadar iyi transfer yapıp iyi kadro kuracağını hesaba katamadılar. Ya sekiz tane deplasman olur mu? Bunun denk gelme ihtimali var mı sence ya? Bu normal değil. Eleştirdiğimiz zaman hakkaniyetli bir şekilde eleştirmemiz lazım. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın bu konuda ciddi bir avantajı var. Beşiktaş'ın ciddi bir dezavantajı söz konusu şampiyonluk yarışında. Avrupa'da da Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın kuralları zor. Galatasaray'ınki daha az zor. O yüzden e, bu kadar yatırımla üç takımında, hatta ben Başakşehir'de katıyorum. Onlar da iyi kadro kurdu. E, bence en azından en azından playoff'a kalması lazım bütün e, kupalarda. İlk sekizi görürlerse çok sevinirim. E, Fenerbahçe için ilk sekizi görürse bence ideal olur. Çünkü artı iki maç oynamaktan kurtulmuş olursun. Bu fikstürde önemli iki maç oynamamak. Ee, ve görebileceğini de düşünüyorum açıkçası. Dengeli ama Fenerbahçe kadrosu da iyi. Yani bugün evet Bilbao'da bir bakıyorsun Nico Williams var diyorsun. Tamam da yani geri kalana bakarsan aşağı yukarı kafa kafaya oynayabilecek bir takım Fenerbahçe.
Bir de Fenerbahçe'nin X faktörü de var. Bunu da göz ardı edemeyiz, Jose Mourinho.
Evet yani Manchester United'a bakıyorsun. İnşallah Casemiro'yu oynatmaya devam ederler.
Çok kötü hale gelmiş.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya? Ay, felaket, felaket bir seviyede. İnşallah Fenerbahçe maçında da oynar.
Real Madrid bir oyuncudan çıkıyorsa abi ben anlıyorum ki bitmiş artık derim.
Çok doğru söylüyorsun. Varane için geçerli, Casemiro için geçerli.
Varane'ın da kariyeri bitti artık zaten.
Evet evet. Yani onlar bir oyuncuyu yavaş yavaş gönderiyorsa e, doğru söylüyorsun. Performans olarak tamam bunun posası çıktı. E, siz kullanabilirsiniz diyorlar. İnşallah Casemiro ile falan oynamaya devam eder. Gerçi Ugarte'yi aldılar ama onunla oynamaya devam ederler. E, Midtjylland, A Z, Bunlar böyle Fener, Twente, bunlar Fenerbahçe ile kafa kafa oynayacak takımlar. Fenerbahçe kazanır. Evde baba maçları evde oynaması, işte United'da Bilbao'ydu, büyük avantaj Fenerbahçe açısından.
Ben kolay maçların evde oynanıp çok zor maçların deplasmanda oynama, oynanması taraftarıyım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bilmiyorum. Ben
Şu yüzden zaten şunu düşünüyorum abi ben. Son olarak böyle noktalayalım. Ee, zor maçı Atletico Bilbao maçı örnek veriyorum. Bilbao ile ben içeride oynuyorsam kaybetme ihtimalim de var. Ben gerekirse deplasmanda kaybedeyim ama diğer takımları kazanabileceğim maçları kesinlikle evimde oynayayım.
bence art, artı bir oyuncuyla oynamak daha iyi.
Puanı garanti.
Yani tribün desteğiyle Bilbao'ya, tribün desteğiyle United'a karşı oynamak daha iyi. Kaldı ki iyi referansları var Fenerbahçe'nin bu konuda ev sahibi olarak ve Avrupa Kupası'nda da son dönemde gayet ev sahibi olarak çok iyi performans gösterdi. O yüzden bence oradaki avantajı iç sahada kullanmak daha iyi. Mesela Slavia Prag deplasmanı zor bir deplasman. Ben orada mesela sıfır bile yazabilirim. Çünkü çok iyi takım. Lille de çok zorladı. Ben iki maçların iki maçı da izledim. Geçtiğimiz sezonlardan beri de takip etmeye çalışıyorum. Enteresan bir takım. Mesela orada sıfır yazabilirsin. Kolay bir deplasman değil. Ama hani Bilbao deplasman olsaydı orada da sıfır yazardım. Çünkü onlara San Mamés de zorlu bir stat. Bilbao da iyi bir takım. Ama deplasmana gelince aynı şey olmuyor. En azından bir puan alır diye düşünüyorsun Fenerbahçe. Öyle olmasını ümit ediyorum. on iki on üç civarlarında puanla Fenerbahçe bence ilk sekize kalır. Ha, daha düşüyor olur. İşte ne bileyim istenmeyen şeyler yaşanır sakatlıkta vesaire falan. Onları bilemem, onları tahmin edemem ama kafamda on iki puan civarında toplar diye düşünüyorum. Geçen abarttık hani hepsine üç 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 verdik. Onu biraz işin geyiği ama topladığın zaman mantıklı bir şekilde aşağı yukarı on iki puan alır diye düşünüyorum.
Zaten sekiz puandan sonrası bir sonraki tur demek oluyor muhtemelen.
Ya dört galibiyet alabilir sekiz maçta herhalde Fenerbahçe.
Evet. Bence de alır.
Yani on iki puanda aşağı yukarı ilk sekize girmek için zorlar. En azından ilk yirmi dörtte kalırsın.
Biz de zaten adım adım her maçları, her turu değerlendireceğiz abi. Ağzına sağlık. İzleyicilerimizden de bir ricamız var. Videoyu beğenme, beğenmeleri ve kanala abone olmaları. Yorumlarınızı da videonun altına bekliyoruz. Teşekkürler.